Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, Zonguldak Çaycuma'da konaklamaya devam ediyoruz. Zonguldak Çaycuma'da dolaşırken Cenab-ı Rabbül Alemin bir baktım Cenab-ı Allah'ın güzel yaratmış olduğu 3 tane genç. Önce iki gençle tanıştık, sonra üçüncüsü geldi. Elhamdülillah tanıştık. Elhamdülillah. Neredeyiz? Çaycuma'da, çay ocağındayız. Çay ocağında kardeşlerimle beraber geldik. Burada Cenab-ı Rabbül Alemin ne kadar merhametli olduğunu, Allah-u Teala Hazretleri kendi varlığını ne kadar haberdar ettiğini, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetine olan muhabbetinin gerçeğini yaşadık. Ve kardeşlerim bu kapıya geldiler. Elhamdülillah Vekil abiden ilk tövbelerini aldılar. Yolculuk başladı. Güzel kardeşim, nasıl bir duygu? Sana önce ismini söyler misin?
Emircan, Emircan Koçaklı.
<clears throat> Nasıl bir duygu kardeşim?
Hocam çok güzel bir durum mesela. Nasıl diyeyim, insan ferahlıyor falan.
Gençlere tavsiye ediyor musun?
Tabii ki de hocam. Her zaman bütün gençlere tavsiye ederim yani.
Maşallah. Evet arkadaşlar, yaşayan söylüyor. Evet. Evet güzel kardeşim, senin ismin ne?
Tolga.
Tolga.
İlk tövbe ettiğim zaman içimde bir huzur, bir mutluluk, bir ferahlama ve bununla beraber gelen o anlık enerji, mutluluk beni
Değil mi? Bu. He kardeşim. Elhamdülillah.
nasıl söyleyebilirim?
Tarifsiz duygulara soktu değil mi?
Tarifsiz duygulara soktu yani şu an size tabii
<laughs> Farkındayım. Peki bu akşam 8 şartı yapacağız değil mi inşallah Allah'ın izniyle?
İnşallah hocam, inşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
Allah'ın inşallah güzel kardeşim. Evet değerli kardeşim, senin adın nedir bakalım?
Benim adım Mehmet.
Mehmet'im, aramıza hayırla geldiniz bakalım.
Çok şükür bizi Recep abimizle karşılaştırdı Rabbimiz.
Nasıl bir duygu anlat bakalım hadi. Elhamdülillah.
Tövbemizi ettik, şükür namazımızı kıldık.
Elhamdülillah.
Hayırlısıyla da ilk akşamdan 8 şartı yerine getirmeyi düşünüyoruz.
İtibar.
İnşallah.
İnşallah.
Allah nasip ederse. Çok güzel bir duygu.
Amin.
Herkese de Allah inşallah nasip eder.
İnşallah güzel kardeşim. Pekala, bizim mürşidimiz, şeyhimiz Şeyh Seyyid Muhammed Saki El Hüseyin Hazretleri bu videoyu seyrettiğini düşünürsek, üstadımıza, şeyhimize bir mesajım vardır illa ki Mehmet. Ne demek istersiniz mesela? Mesaj alan konuşsun.
Sizden Allah razı olsun. Bizi buradaki abilerimizle Allah'ın izniyle sizin sayenizde tanıştırdınız.
Elhamdülillah.
Ve içimize bu duyguyu, bu ferahlamayı, bu mutluluğu aslında belli bir yandan siz de vesile oldunuz. Allah sizden razı olsun.
Elhamdülillah. Başımızdan eksik eylemesin. Ellerini öpüyorum şeyhim,
Amin. Amin.
Ellerinizden öpüyoruz.
sultanım. Sultanım işte yani bu irşat böyledir ya. Siz mürşitlik görev yapıyorsunuz. Biz mürşitlik görev yaptığımız zaman sonuç böyle işte. Güzel kardeşlerim bak tövbelerini almışlar elhamdülillah. 14 yaşında 15 yaşında gencecik Allah herkese nasip etmiyor. Bu güzel ortamlara geldi. Rabbim bizim birliğimizi daim eylesin. Allah sizlerden razı olsun değerli
Amin.
Amin.
kardeşlerim.
Allah.
Bizlere de bu akşam 8 şart yaptıktan sonra, 8 şart bittikten sonra dua ediyorsunuz ya.
Evet.
Dua ederken Ümmeti Muhammed'e de, sultanımıza da çok çok dua edin. Olur mu kardeşim?
Amin inşallah.
Tamam inşallah edeceğiz.
Sofilere de çok çok dua edin inşallah. Evet kardeşlerim, bu yol böyle.
Edeceğiz.
Pekala bir şey soracağım size. Sizin böyle bugün böyle bir nimetle karşılaşacağınız bir hesabınız var mıydı?
Buyurun hocam.
Tabii yoktu.
Yoktu tabii ki de.
Yoktu.
Yok.
Pekala bu hesap kimin hesabı?
Allah'ım.
Allah'ın.
Allah'ım.
Ya ey kurban olduğum Rabbim, senin hesabın o kadar doğru ki. Tam zamanında bizi yakaladın elhamdülillah.
Sana varlığın kadar şükür olsun ya Rabbi. Sen bizi ayırma. Bizim kardeşlik bağımızı kuvvetlendir.
Amin.
Kardeşlerimizin tövbesini kabul ve makbul eyle. Bak gencecik bir ortamda Allah nasip etti. Pekala şeyde 8 şart talimatında ölüm rabıtasını anlatırken nasıl bir duygu, nasıl bir tat, bir anlatır mısınız?
Gözlerimizi kapattığımızda aslında o bir anki o boşluk hissinden sonra gözlerimizi açtık ve o an
O ölümü gerçekten tattınız mı?
Tabii ki de hocam.
o ölümü cidden tattık yani.
Değil mi? Sanki bir daha Cenab-ı Allah işte kulum bak ben sizi affettim. Hadi bakalım sizi dostuma gönderdim. Tövbe tarikat alıp siz de Peygamberiniz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Efendimizin kervanına dahil olun. Siz de bu kervana katıldınız. Aramızda hayırla geldiniz kardeşim. Allah sizden razı olsun. Şöyle bir sarılayım dedim.
Allah razı olsun abi.
Dost sevinsin, düşman çatlasın. Oh! Çatlayın. Şeytan çatlayın arkadaş. Çatlayın. Allah Celle Celal'in davası sahipsiz değil. Hamdolsun ki Cenab-ı Allah bizi böyle sebep halk etti. Biz bir araya geldik. Şeytan ve şeytanlaşmış insanlar ne düşünürsen düşün. Hiç umurumuzda değil.
Yani
Bizim bu keyfimizi kimse bozamaz. Değil mi kurban?
Rabbim herkese bu mutluluğu
Tabii ki.
tattırsın.
Nasip etsin.
İnşallah.
nasip etsin. Kendinize iyi bakın.
İnşallah kardeşlerim video aracılığıyla bir güzel şeye sebep oldu. Şimdi mürşidimiz yurt dışında Özbekistan'da geziyor kardeşlerim. Geldiği zaman inşallah Allah nasip ederse bir sebep halk ederek sizi Adıyaman Menzil-i Şerif'e bir şekilde gönderecek, gideceksiniz inşallah.
İnşallah inşallah
Bir de
İnşallah, inşallah.
amin.
oradaki kardeşlik bağını görün. Herkes böyle mis gibi, biri kardeşim gel, öbürü kardeşim gidelim, kardeşim içelim, oturalım, muhabbet edelim, çay içelim. Veya bambaşka bir duygu. Şu an nasıl bir atmosfer mesela ilk tövbe aldınız, ilk bir an.
Ya çok güzel bir duygu.
Çok mutluyuz, çok huzurluyuz.
Değil mi? Çok mutlu. Böyle
Yani
Yani
tatlı, böyle bağırasınız.
bir enerji var içimizde.
Değil mi? Elhamdülillah. Bu kapı böyle işte. Kardeşim anlatıyoruz ya. Anlamıyorsunuz değil mi? Anlamayanlara söylüyorum. Bak ah kardeşim ilk defa geldi. Onların dilinden duyun.
Yüzümüz gülüyor sürekli.
Yüzümüz gülüyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani
Ya işte bu arkadaşlar bazı insan dünyada olan mesela alkoldür, işte maddedir falan filan diyor ya, kafa yaşıyoruz. Yeminle konuşuyorum, böyle bir kafa yok. Yok böyle bir kafa.
Gerçekten yok.
yok.
Bulamazsın ya.
yok bu arada.
Böyle huzurda yok. Evet kardeşlerim, Fani Alemde Olunca kanalını takip etsinler mi gençler?
Etsinler.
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 Destek versinler mi?
Versinler.
Versinler.
Etsinler.
Gavur da olsan destek ver, Müslüman da olsan destek ver. İlla sana da bir fayda düşer yani, değil mi? Sonuçta Allah'ın kulusun.
<laughs> Tabii ki.
Evet, Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, bizim bu yaşadığımız mutluluğu bilen kardeşlerimize eminim şu an bu videoyu seyrederken çok mutlu olmuşlardır. Allah sizlerden razı olsun kardeşim. Kendinize çok iyi bakın. Zonguldak Çaycuma'dan, dergahtan, Sofi kardeşlerimizden herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Siz siz olun. Bizi takip etmeye devam edin.
Allah'a emanet.